Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ee, burası Kargı'da Bilginler satış yeri.
Pirinç fabrikası. Evet, burası satış mağazamız. Fabrikamız e, şehir dışında, yakında, evet.
He- Hemen yakın değil mi? Hemen yakın.
Evet, yakında.
Ee, Çayırın girişinde hatta değil mi?
Evet, çayırın girişinde sağ tarafta.
Orada satış yapılıyor mu?
Evet, fabrikamızda da satış yerimiz var.
Ha, orada da satış yeri var.
Evet.
Ee, ne diyelim? Pirinçleri siz herhalde e, çiftçiden alıyorsunuz, paketleyip satıyoruz.
Evet, çiftçiden çeltik, çeltik olarak alıyoruz, işliyoruz, pirinç haline getirip satışını gerçekleştiriyoruz.
Hı. Ee, bunda dikkat etmemiz gereken şey herhalde aynı çiftçinin ürününü bir parti olarak satıyoruz değil mi?
Evet, e, pirincin karışmaması önemli çünkü birkaç çeşit e, çeltik ekimi sağlanıyor çiftçi tarafından.
Hı.
E, onları kendi aralarında karıştırmadan e, kendi halinde paketleyip satış gerçekleştiriyoruz.
Hı. Hı. Şimdi bu parti bitene kadar bunu satıyoruz.
Evet, ondan sonra diğer ürünün e, işlemesi yapılıp paketleniyor ve satışı gerçekleşiyor.
Satışı yapılıyor. Çünkü bunların e, su götürme oranları diyorlar değil mi?
Tabii e, birisi az su yiyor, birisi çok su yiyor, biri sert kalıyor, birisi yumuşuyor.
Hı. Hı.
Ona evet tabii işi bilen kişiler, evet işi bilen kişiler bunu anlıyor ama işi bilmeyenler ondan sonra e, pirincin pilav olmadığını söylüyorlar.
Profesyoneller bunu anlayabiliyor değil mi? Profesyonel aşçılar. Hı. Söylüyorlar değil mi?
Evet,
Çünkü ben Çorum'da pirinç, e, e, pardon pilav yapan firmalarla falan görüşüyorum.
evet,
Elemanlar çok gergin <laughs> oluyorlar bu konuda.
evet o
Bir şey değiştiği zaman diyor hemen acaba olacak mı olmayacak mı diye.
belli oluyor değil mi? Evet, evet.
Onlar genellikle aynı partiden ürün almayı istiyorlar.
Evet, biz de onun e, işlemesini ona göre yapıyoruz.
Hı?
Aldığımız ürünü kendi partisi halinde paketleyip öyle satıyoruz.
Hı? Burada genellikle Osmancık doksan yedi ekiliyor.
Evet, bölgemizin yetiştirdiği pirinç Osmancık doksan yedi ve muadilleri oluyor.
Hı?
E, bu bölgede yetişen pirinç bu.
Şey, kameo cinsi pirinçten bahset.
Kameo cinsi pirincimiz e, iri taneli pirinç.
Hı?
E, onun da yetiştirimini sağlıyor çiftçimiz. Onun da satışını yapıyoruz.
Hı?
Elimizde de mevcut.
Hı?
E, isterseniz gösterebiliriz.
Bir gösterirseniz. Bu baldo ile kameo'nun bir farkı var mı?
İkisi de iri taneli pirinç olarak geçiyor.
İri taneli pirinç.
Evet.
Hmm.
Bu pirincimiz kameo pirinci. Tanesi iri. Lezzetli bir pirinç.
Hı.
Bölgemizde tutuluyor.
Hı. Şu gördüğümüz pirinç.
Bu pirincimiz esmer pirincimiz.
Hı.
E, taş da esmer olarak çıkartılıyor.
Kabuğu, kabuğu tam soyulmamış anlamında.
Proteini fazla. Evet, kabuğu tam soyulmamış. Proteini fazla. Genelde bunu sporcular falan çok tercih ediyor. Proteini yüksek bir pirinç.
Hı. Başka tür pirinç üretiliyor mu peki?
Bu da Osmancık e, doksan yedi denilen pirincimiz.
Başka. doksan yedi. Hı.
Kendi bölgemizin yerli üretimi olan pirinç.
Hı? Bunun verimi yüksek değil mi? Anladığım kadarıyla.
Evet, verimi yüksek, randımanı yüksek ve verimi yüksek olan pirincimiz.
Yüksek olduğu için.
Çiftçimiz tercih ediyor.
Hı?
Bu bölgenin pirinci olarak o geçiyor.
Başka tür pirinç ekiliyor mu peki?
Başka tür pirincimiz yok. İri tane ve e, orta tane olarak geçiyor bölgemizde.
Fazla. He? Peki bunları tarlaya ekerken herkes ayrı ayrı ekmiyor. Anladığım kadarıyla herhalde.
Evet, bir bölge seçiyorlar. Kendi aralarında belirli.
Komşu ne ekerse
Evet, komşu e, hangisini tercih etmişse o bölgedeki kişiler aynı pirinci tercih ediyor.
tercih ediyorlar. Çünkü ilaçlandığı zaman falan da aynı tür ilaçlar kullanıldığı söyleniyor.
Evet. Evet. Evet.
Yani dışarıdan <laughs> görüldüğü gibi aslında çok da basit basit bir şey değil.
Aslında basit bir işlem değil. Evet. Evet.
Değil. Bunu e, takip etmesi. E, genel geçim kaynağı bu değil mi? İs- Şey
Bu bölgenin genellikle geçim kaynağı çiftçilik ve çiftçilikte de e, pirinç ekimi.
hı? Hı. Pirinç ekimi.
Evet.
Peki şey e, bir temiz su bir de <laughs> ırmak suyu muhabbeti var bir.
Evet. E, kız, e, temiz su denilen Devres çayından gelen duru su.
<laughs> O ha, durusu.
Bir de Kızılırmak deltası oluyor zaten burası, biliyorsunuz.
Ha,
Kızılırmak'tan gelen e, Kızılırmak suyuyla sulanan ovamızdır. Genelde Kızılırmak'la sulanıyor.
ovamız var. Ha. Peki şey midir yani e, ne diyorlar? Hmm, temiz olmadığı söyleniyor Kızılırmak'ın suyunun da.
Ya artık kim söylüyor bilmiyorum ama yıllardır kullanılıyor ve Kızılırmak e, üstünde barajları olan temiz bir ırmak yani.
<laughs> Bir- Ha, temiz bir ırmak değil mi?
Evet.
E, devletin deresinden sulanan ama daha şey herhalde.
E, Tosya bölgesinden gelen Devres çayı o.
Kaynak Tosya'dan olduğu. Hmm,
Çay suyu genellikle karların erimesi, e, yağmur sularının oluşturduğu bir çay.
hmm, hmm. Peki burada e, akçeltik, sarı kılçık türü pirinçler yetişmiyor mu?
O daha çok yetişmiyordan ziyade tercih edilmiyor çünkü verimi düşük, e, tarla verimi düşük oluyor.
Verimi düşük.
Bir de bu bölgede çok bilinmiyor. Daha çok Tosya, Kastamonu bölgesinde kullanıldığı için o bölgede ekiliyor.
He? O bölgede İskilip dolması yapımında falan kullanıldığı için Tosya, e, Tosya'da yetişiyor.
Evet, İskilip dolmasında yapımında kullanılıyor. Evet.
Bunun haricinde herhalde buraya şey ürünleri de getirmişsiniz.
Evet, tamamı yöresel ürünler.
Yöresel ürünleri değişik illerden getirilmiş.
Evet.
Bunlar festivale e, has bir şey değil mi?
Evet, panayır, panayıra özel, evet.
Normalde olmuyor. Panayır'a has bir şey.
Evet.
Hı? E, internet satışınız var mı?
Evet, internet satışımız var.
İnternetten de gönderebiliyorsunuz.
Evet, gönderebiliyoruz kargoyla.
Hı. Kargoyla. Şu an fiyat ne kadar? Şu an e,
Osmancık pirincinin satış fiyatı kırk beş T L.
iki Kasım iki bin yirmi dört.
Evet.
E, beş kilosu kırk beş lira.
Yok, bir kilosu kırk beş lira.
Ha, pardon, beş kiloluk söylerseniz beş kilo iki yüz yirmi beş, normalde iki yüz elli idi.
iki yüz yirmi beş lira. Evet. Evet.
Şey hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, internetten ulaşılabiliyor değil mi? Bilginler, e, bilginler nokta com yazdığımız zaman oradan sipariş.
Evet, bilginler nokta com. Evet. Evet, telefonumuz da mevcut.
Evet.
Oradan aradığınızda da yardımcı oluruz.
Hı? Şey, e, ne diyelim? Garantili üründür sonuçta. Bir sorun çıkarsa bir sorun çıkarsa yenisini gönderirsiniz.
Tabii, tabii, tabii. Sonuna kadar arkasındayız ürünümüzün.
Onun eskisini geri alırsınız.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum.
Evet, aynen öyle.
Çünkü bu işler şey, yani müşterinin zaman hem zamanı gidiyor bir aksilik <laughs> olduğu zaman hem titizlikle çalışılması gereken bir şey.
Evet. Sonuna kadar arkasındayız, evet. Evet, memnun kalınmayan üründe iadesini alıp yenisini gönderebiliyoruz.
Hı. Hı. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.